Şimdi kabri düşünün. Kabir böyle bu kadar geniş değil. Neticede herkes, hepimiz de görüyoruz. Gittiğimiz zaman işte mevtayı kabre koyduğumuz zaman bir de bazı topraklarda olmuyor ama bazı topraklarda oluyor. Lahit var. Böyle toprağın altını kazıyorsunuz. Altına böyle bir uzunlamasına bir çukur açıyorsunuz. E, mevtayı da böyle o tarafa sağ üstüne, başı kıbleye gelecek şekilde sağ üzerine oraya yatırıyoruz. Toprakla bu kadar. Arkadan da tahtaları koyup üzerine sürüyoruz toprağa. En sevdiklerimizin üzerine, en sevdiklerimizin e, efendim definine toprağı biz atıyoruz. Peki niye? Çünkü inna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve Allah'a döneceğiz. Topraktan geldik, toprağa döneceğiz değil. Tamam, ham maddemiz topraktır. Şimdi kabre girdiğimiz zaman toprak diyecek. Ahmet Efendi, Mehmet Efendi kimse ya hoş geldin ya niye geldin diye sorar. Hoş geldin denebilmesi için bugün buradaki bazı sıkıntıları atlatmamız lazım. Mali sıkıntılar, manevi sıkıntılar, zuhrevi sıkıntılar, uhrevi sıkıntılar, hastalık sıkıntıları, anne baba sıkıntıları, evlat sıkıntıları, mal mülk sıkıntıları, efendim okul, ders sıkıntıları, sistem, düzen sıkıntıları, dünyanın sıkıntıları. Bu sıkıntıların hepsi bize birer imtihan vesilesidir. Kabrimizin yarın orada az önce tarif ettiğim lahitte geniş olması için. Toprak sorar, niye geldin? Ne diyeceğiz toprağa? Ham maddem benden, suyum benden, meyvem benden, arpam benden, buğdayım benden, yiyeceklerim benden, efendim üzerinde gezdiğim benden, evin benden, apartmanım bende, denizim bende, efendim her şey benim üzerimde. Beni yıllarca çiğnedin, beni yıllarca üzerimde gezdin, yıllarca beni efendim kullandın, ektin, biçtin, vurdun kafama, gözüme çapayı, baltayı, tapanı, sabanı vesaire. Allah-u Teala üzerinden rızık verdi, yedin, içtin ama Allah'a ne yaptın? İsyan ettin. İslam'ı dinlemedin, Kur'an'ı dinlemedin, kabri düşünmedin, maneviyatı düşünmedin, ahireti düşünmedin, cehennemi, cenneti, sıratı, mizanı düşünmedin. Hep ver yansın yaptın. Yiyelim, içelim, kazan alalım, şuraya şunları yapalım, buraya. Hedefimiz hep neydi? İşte dünyada bir şeyler, toprağın üzerine bir şeyler koymaktı. Toprak sorar. Allah seni çarpardır. Neden? Benim üzerimde mescitler de vardı. Benim üzerimde